Hello güzel güneşlerim. Şimdi sizlerle gazlarla ilgili soru çözeceğiz. üç dört beş yayınları A Y T Soru Bankası'nda karma sorular beşinci test gazlarla ilgili tabii ki. beşinci testin beşinci sorusuna beraber bakalım, bir karışım sorusu. Diyor ki şekildeki sistemde helyum gazının basıncı altmış santimetre civadır. Buna göre sabit sıcaklıkta gazlar arasındaki musluk açıldığında son basınç kaç santimetre civa olur? Şimdi burada kullandığımız bir formül var aslında. Formülümüz şu: P bir V bir artı P iki V iki eşittir P son V son. Yani burada P sonu bulacağız. Diğerlerini biliyor olmamız gerekiyor. E burada baktığımızda helyum gazının basıncını vermiş ama oksijen gazının basıncını bize vermemiş. Önce oksijen gazının basıncını bir bulalım diyorum. Burada ne yapacağız? P bir V bir eşittir M bir R çarpı T bir dedim. Bu helyum gazı için. Sonra oksijen için P iki V iki eşittir N iki R çarpı T iki dedim. Bu da O iki gazı için. Şimdi bunları ne yapacağım? Bir güzel oranlayacağım. E, bana verilenleri yazalım. Helyum için altmış santimetre civa verilmiş. Ben hiç A T M'yi çevirmedim. Direkt santimetre civa olarak aldım. V bire bakıyoruz. bir V bölü e, ikincinin basıncına bakalım. Yok. P iki yazdım. V iki dedim. iki V eşittir. N birde iki N mol. R'sini zaten şöyle götürsün. Bir de sabit sıcaklığı dediği için T'leri de götürdüm. iki N bölü N iki de N mol olduğu için N yazdım. Şimdi buradaki V'leri N'leri bir götüreyim de şöyle kafam karışmasın. <laughs> E buradan ne çıktı? dört P iki eşittir altmış, P iki eşittir on beş santimetre civa. Yani buradaki O ikimiz bizim neymiş? on beş santimetre civa imiş basıncı. Şimdi diğer formüle gelecek olursak karışım formülü P bir neydi? altmış santimetre civa. V bire bakarsak bir V'ye bir yazdım. Artı P ikiyi on beş bulduk. V iki iki V iki yazdım. Hani V'ler kafamızı karıştırmasın diye. P son çarpı V sona gelince V artı iki V'den üç V'miz var. üç yazdım. Hani litre gibi düşünecek olursak. Buradan altmış artı on beş çarpı ikiden otuz geliyor. üç P son dedik. P son buradan doksan bölü üçten otuz santimetre civa oluyor. Zaten kaç santimetre civa olur diye sormuştu. Biz de otuz bulduk. Cevabımız B şıkkı oluyor. Evet, gazların ikinci sorusuyla devam edelim. Yukarıdaki sistemde sabit sıcaklıkta musluk açıldığında piston nerede dengeye gelir? Not söylemiş. Bölmeler arası uzaklıklar eşittir ve V hacmindedir diyor. Şimdi baktığımızda bir argon gazı var. iki atmosfer basınçta üç V hacimli bir cam balondu diyelim. Ee, sonra diğer tarafta sürtünmez, sürtünmesiz pistonlu bir kap var.
N iki yani azot gazı iki V hacimde ve dış basınç P sıfır bir A T M vermiş. Şimdi sürtünmesiz pistonlarda iç basınç dış basınca eşit olur. O zaman biz buraya gelip direkt bir A T M yazarız. Yani P sıfır bir A T M ne oldu? Azot gazının atmosfer basıncıyla eşit oldu. Bir formülüm vardı. Neydi formülüm karışım sorularında? P bir çarpı V bir artı P iki çarpı V iki eşittir P son çarpı V son. Şimdi biz bu soruda V sonu bilmiyoruz. Yani hangi hacimde olacağını bilmiyoruz. Toplam hacmi bulursak toplam hacmi şuradan itibaren toplayarak pistonun nereye kaydığını bulabiliriz. E, hocam toplam basıncı da bilmiyoruz diyebilirsiniz. Hayır. Toplam basınç burası artık hani sürtünmesiz piston ve bu musluk açıldığında toplam olacak ya bütün gazlar. Bütün gazların basıncı dış basınca eşit olacak. Sürtünmesiz piston olduğu için yani toplam basınç burada bir atmosfer olacak. Gözükmüyormuş kamerada, şurası bir atmosfer olacak. Biz burada neyi bilmiyoruz? V sonu bilmiyoruz. Şimdi işlemler yapalım. P bire ne yazacağız? iki atmosfer. V'ye ne yazacağız? üç V olduğu için üç yazacağız. Artı P iki burada bir atmosfer olduğu için bir. V iki de iki olduğu için iki yazdık. Eşittir. bir çarpı V son, yani iki çarpı üçten altı artı ikiden sekiz. Yani V sonumuz burada ne oldu? sekiz V oldu. Toplamda musluk açıldığında sekiz V olması gerekiyor. Bakın burası çok önemli. Dikkat! Yani toplam sekiz V olacak. Yani ben buradan itibaren sekiz tane daha V yazmayacağım ya da çizmeyeceğim ya da burada böyle sekiz V daha kaydırmayacağım. Toplamına bakacağım. Şimdi burada üç V var. E burada da iki V var. Etti beş V. Toplam sekiz V olacak ya. altı V, yedi V, sekiz B. Yani bu piston nereye gelecek? Şu C noktasına gelecek. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Bu soruları bu şekilde çözüyoruz. Evet, üç dört beş yayınları A Y T Soru Bankası'nda gazlar konusunda Ö S Y M tadında iki sorular testini çözüyoruz. Biraz önce altıncı soruyu çözmüştük. Şimdi sekizinci soruya bakalım. Uzun bir yolculuğa çıkmadan önce arabasının lastiklerini kontrol eden Osman, sıcaklığın üç yüz Kelvin, basıncın ise iki virgül dört A T M olduğunu belirliyor. Yolculuğun sonunda sürtünmeden dolayı lastiklerin sıcaklığının beş yüz Kelvin'e çıktığını fark ediyor. Buna göre basıncı kaç atmosfer olmuştur? Bir notumuz var. Yolculuk boyunca lastiklerin hava sızdırmadığı ve hacimlerin değişmediği düşünülecek. Hacimler sabit olacak. Yani ben burada P V N R T formülümü yazsam ne oldu burada? R zaten sabit. E, hacim de sabit. İçindeki gaz miktarı da sabit, mol de sabit oluyor. Burada şimdi sıcaklık artmış ya. Doğru orantılı olarak basıncımız da artacak değil mi? Sıcaklığımız hangi cinsten? Kelvin cinsinden. Zaten bize verilen de üç yüz Kelvin'e beş yüz Kelvin. Yani şöyle diyebilir miyiz? üç yüz Kelvin'de iki virgül dört A T M idi. Peki sıcaklık beş yüz Kelvin'e çıkınca kaç atmosfer olmuş? Doğru orantı olacak. Burada sıfırlar gitsin. İçler dışlar yaparsak beş çarpı iki virgül dört eşittir üç çarpı x dedim. E burada iki virgül dört ile üçü sadeleştirebilir miyiz? Evet, üçe böldüm. üçe böldüm. sıfır virgül sekiz. sıfır virgül sekiz çarpı beşten x buradan ne gelecek? dört A T M gelecek. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Bu soruları bu şekilde çözebiliriz güzel güneşim.